Bir de
Kaç sene oldu bu yaşamış?
Burada.
Keçileri götürün yeğenim, keçileri götürün. Kesin bir yerden götürün.
Bir tane de kaçmış öyle. Yok ya, bu sert, bu çıkmayacak sizde. Annesi de şu. Geyik boynuzlu. Dur dur. Hadi git. İnsanlardan bir yandan huzurlu bir şekilde olsun diye daha çok hayvanlarla sevgimi, saygımı tamamen onlara gösteriyorum. İnsanlardan biraz kaçtık. Bir yandan da sevgimizi tamamen bunlara verdik.
Evet.
Öğrencilik hayatımda hukuk bürosundaydım. Orada çalıştım aktif olarak. Stajımı aktif olarak yaptım yine. Avukatlık yapmayı şu an düşünmüyorum. Şu an çünkü hayvanlarımla mutluyum. İnsanlar çünkü genelde kendi sevdikleri şeyi yapmaktan daha ziyade paraya bakıyorlar. Önce kazancım olsun, daha sonradan mutlu olurum diyorlar. Ama insanlar huzurlu değil tabii, para kazansa da.
Ben bir yandan huzurluyum. Bir ihtiyacımız da yok. İhtiyacımızı da karşılıyor. Paramızı da kazanıyoruz buradan. Tabii bunu tek başıma da yapmıyorum. Ailede benden küçük kardeşim vardı. Önceden o bakardı daha çok. Şimdi ben varım işte. O askerde kendisi. Daha babam erbaptır benim. Bir de amcam, ikisinden danışırım genelde. Abim akşamları gelir yardım eder. Annem gelir yardım eder. Yengem evde yemeklerimizi yapar. Öyle ailecek yapıyoruz. Tek başına yapılacak iş değil çünkü bu. O şekilde devam ettiriyoruz. Şu an 150-200 kadar var. Askere gitmeden önce azaltmıştık bunu. Çünkü bizim aileye biraz sıkıntı olabilir diye. Babam çünkü tek başına bakamaz diye azaltmıştık. Şu an böyle. Erkekleri kurbanda satıyoruz. Dişileri sürüye katıyoruz. Devam ediyoruz öyle. Sürü bir yandan genişliyor, bir yandan devam ettiriyoruz öyle.
Peki hani köyde falan
Soruyorlar, sürekli soruyorlar. Zaten buradan falan da arayan oluyor. Elden geldiğince yardım ediyorum insanlara da. İşte daha çok aktif olarak çalışan arkadaşlara yönlendiriyorum. Çünkü onlar daha vakıf konulara. Ondan dolayı pek de yani yardımcı olabildiğim söylenemez. Sadece danışanlara fikir veriyorum ben.
gidiyor.
Aslında benim bir hayalim vardı. Babamın hayalini gerçekleştireyim. Onun hayali de avukat olmamı istiyordu. Ruhsatı aldığım günde zaten hayalimi gerçekleştirdiğimi söylemiştim konuşma yaptığımda. O günden sonra ben kendi yoluma bakmak istedim. Kendi yolumda kendi hayalim var mı? Şu an yok aslında. Ama kendi mutlu olduğum şekilde yaşamak istedim ben. O şekilde de devam ettiriyorum. Avukatlık da aslında güzel bir meslek. Saygınlığı var, statüsü var aslında. Kazancı da güzel ama insan severek yapmalı yaptığı şeyi. Ben daha çok bu mesleği sevdiğim için bunu yapıyorum. Aslında avukatlığı yani insanlarla uğraşmak bir yandan zor. Ama yani kötülemek de olmaz. Burada kalmak istedim. O yüzden dolayı reddettim birkaç kişiyi. Yine avukatlık ofislerinde yanında çalışmam için çağıran olmuştu. Onlara gelmeyeceğimi söyledim. Bir İstanbul'da olmuştu zaten. İstanbul'da da gitmek istemedim. Kalabalık şehir. Biz bir de buraya alışmışız. İnsanlardan uzak, kendi halimizde. Şehre gittiğimde tıkalı kalmayı buraya kesinlikle buradakini tercih ederim yani.
Peki.
Yine çevredeki insanlar da sürekli diyor sen kendi işini neden yapmıyorsun? Veya illa git kendi işini yap, burada olmaz. Bazen ailem de geliyor. Sen diyor burada durma, hayvanlarla niye uğraşıyorsun? Git kendi mesleğini yap artık, kurtul buradan falan diyorlar. Ama daha çok sevdiğim şeyi yapmaktan huzur doluyum ben burada. O yüzden bunu yapmak istedim ben kendim. Tek başına yapılacak bir iş değil bu kesinlikle. Bizim ailedekiler falan yardım eder sürekli. Abim gelir. Kız kardeşim var, o geldi babam hastalığında falan. O hemen benle koyunları falan yemledik beraber. Hele kışın daha zor zaten, yemlemesidir, oydur buyudur derken. Ya bir şekilde hallediyoruz ama tek başına kesinlikle yapılmıyor. Bir de oradan bayağı yazan var, DM'lerden mesaj atıyorlar.
Peki.
Elden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama bayağı bir atan olduğu için herkese de cevap veremedim tabii. Ya bu mesleği değil de daha çok sevdiği şeyi yapmalarını öneriyorum ben onlara.